Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayardan oyun oynayacağız. Şöyle Google'a girelim. Girdi. Şöyle. Şimdi buraya oyun yazıyoruz. Zaten buradaymış. Bir dakika. Oyun yazmayacağız. 1001 oyun yazacağız. Şöyle şuraya gireceğiz. Burası değil. Şöyle giriyoruz. Girdik. Böyle oyunlar yavaştan gelmeye başladı. Ve burası değil. O oyun yerini bir türlü bulamıyorum. Kamera kaydı. Şöyle.
Hı, girdi. Şöyle oyunları görüyorsunuz. Şöyle bakıyoruz oyunlara. İlk önce bir futbol oyunu oynayalım. Şöyle aşağı inelim. Şöyle açılıyor. Evet, Aerojob şöyle girdik oyuna. Açılıyor ekran. Gördüğünüz gibi açıldı. Açılacak inşallah bir gün. Evet, açıldı. Şöyle girelim. Play diyoruz. Şöyle takımlara bakacağız.
Şöyle Derebat seçtik. Maç diyoruz, start. Böyle. Şöyle oyuna başladık. Birinci golü attık 202 ikinci dakikada. Gene aldım topu. Ve out. Şöyle kaleden kaleye deneyeceğim. Arkadaşlar, hasta oluyordu. Şöyle gene avutu kullanıyoruz. Kaleden kaleye gol atıyordum arkadaşlar. Foul kullanacaklar. İnşallah yemeyiz. Yemedik. Şöyle gene kaleden kaleye atacağız. Olmadı. Ve korner. Gene avut kullanıyoruz. Evet, top yeni baştan bizde. Şöyle gol. 40. dakikada attık arkadaşlar. 2-0.
Gene gol olacaktı. Evet, ilk yarı. Ve öbür takım ikinci yarıya başladı. Fol. İnşallah yemeyiz. Yedik. Gol arkadaşlar, 2-1. 48. dakikada attılar. Ben ama atacağım yine de. Şöyle. Korner arkadaşlar. Evet. Şöyle. Gene gol yedik, 2-2. 56. dakikada. Evet. Şöyle verdim. Gol mü? Nasıl? 3-2 oldu arkadaşlar. Ya nasıl gol olmadı? Hadi. Evet. Avut. Hemen kullanıyorum. Şöyle kullandım gitti. Hadi be, inşallah gene gol yemem. Gene oh, yemedik. Gol! 3-3 arkadaşlar, 81. dakikada. Avut kullanıyoruz. İnşallah yeneriz maçı. Şöyle. Gol! Arkadaşlar kaleden kaleye attım. Bakın. Kale vuruyor böyle. Ve gol oluyor. Evet, 4-3 maçı çevirdik. Oh, az kalsın gol yiyorduk.
Ya hayır, oyun çıktı. Out kullanıyorlar. Evet, bitti. Biz yendik. Şöyle Continue diyelim. Çıkacağım. Şu Aerocup'a girelim. Bunlar ülke maçları. Ben tabi Türkiye'yi seçeceğim. Play diyelim. Gördüğünüz gibi. Çok fazla ülke var. Evet, Türkiye. İşte Play diyoruz. Buradaki bütün ülkeleri yeneceğim. Start. Türkiye ile Slovenya. Başlayalım. Evet, aldık topu. Gidiyoruz gole. Aa. Evet, taç. Olmadı. Şöyle gidiyoruz. Gole. Ah be. Az daha oluyordu. Hadi. Gene olmadı. Oh, son anda. Hadi. Şöyle kaleden kaleye atar mıyız? Atarız bence ya. Yes! Türkiye attı arkadaşlar kaleden kaleye. Bakın, izleyin, Türkiye'nin kalecisi attı ve gol. 1-0. Türkiye yeniyor. Evet, hadi ikinci gol gelebilir mi? Ve gol! İkinci gol attık arkadaşlar. İşte bu. Fol mü? Bir şey yapmadık ama. Neyse. Evet, golü yedik 2-1. Neyse, düzeltiriz skoru. Şöyle. Hadi be Türkiye. Yeme. Yes, yemedi arkadaşlar. Şöyle gene kaleden kaleye deniyorum. Az daha oluyordu.
Evet. 42. dakika. Gene out. Biz kullanıyoruz. Kullandım. Gol oluyordu. Direkten sekti. Şöyle atabiliyorsun mu taştan gol? Elle gol atılmış olur. Aa, gol oldu. <laughs> 45. dakika arkadaşlar. İkinci yarıya başladık. Ve gol. İkinci yarının ilk golü. 3-1. Şöyle. Korner oldu. Şöyle kullandım. Hadi be. Gol. Gol değil mi? Goldü arkadaşlar. O zaman bu gol. İşte gol. 59. dakikada arkadaşlar. Böyle bir gol attık. Gördüğünüz gibi. Oyuna yeni baştan başladık. Şöyle gidelim. 5. gol ve 5. gol. 5-1 arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Çok iyi bir skor. Yeniyoruz. İnşallah yenilmeyiz de. Gelen dakika olmuş 67. Bundan sonra çeviremezler. Şöyle attık. Aa. Dalın 6 geliyor, 6 geliyor. Ah. Gelemedi. O gol olsaydı var ya. Şöyle. Gene attık kaleden kaleye. Olmayacak zaten. Gol oldu. Olmayacak dedim ama oldu. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaleden kaleye. Hadi be. Yeme. 6-1 oldu bu arada. Yani skor bayağı. Yeme. Yes, touch. Biz kullanıyoruz. Şöyle kullandık. Hadi 7. gol. Olmadı.
Ve bitti arkadaşlar. 6-1. İşte bu. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Buradan çıkıyoruz. Başka bir oyunlara bakalım. Şöyle bakıyoruz. Beceri oyunlarına girdim. Bakalım bunlarda ne var. Şöyle bakıyoruz. Bir bayrak bilmece oyununu açalım mı? Bence açalım. Şöyle aratıyoruz. Evet, şöyle açtık. Şöyle tam ekran yapalım. Tam ekran yapamıyoruz. Neyse. Kolay diyoruz. Suriye diyor. Şöyle. Letonya bu. Nepal bu. 3'te 3. Panama bu. 4'te 4. Yemen bu. Kongo Cumhuriyeti bu. İran şöyle. Güney Afrika bu. Fiji bu. Türkiye'de var burada. Jamaika bu. Norveç şöyle. Cibuti şu. Amerikan Samoası. Ben nereden bileceğim bunu? Bildim lan. Kuzey Marina Adaları. Şu. Bilemedim. Öldüm. Tekrar oynamayacağım. Başka bir oyuna geçeceğim. Şöyle bakalım. Ne var?
Mobil oyunlarına girelim. Evet, şöyle oyunlar var. Kötü öğretmen oyununa girsem mi ki? Skate Teacher. Şöyle bakayım. Şu. Girdim. Biraz bulanık. Neden acaba? Evet, giriyor.
Oh, what a...
Bu nasıl bir oyun be? Neyse şöyle. Beni gördü mü o? Neyse. İki elle oynuyorum ama şöyle yapacağız. Şöyle arkadaşlar. O görmeden. Şöyle şunu şöyle koyuyoruz. E'ye basacağız. Tamam. Böyle. Ve evden kaçıyoruz. Neyse.
Today is the day I make the front cover of the paper.
Bir tane görev yapacağım zaten arkadaşlar. Bakın şimdi ne olacak.
Ah, my hand! My hand!
My head. Böyle saçma bir oyun işte. Şöyle başka oyunlara bakayım. Şu su oyununa gireceğim. Şöyle iki bardağı da doldurdum. Evet, oldu.
Evet. Öbürkü oyun. Alo. Yok. Şunu bir oynayalım. Sonra videoyu bitireceğim. Evet. Öbürkü oyuna geçiyoruz. Şöyle. 10 tane falan yaparım bundan da. Şöyle. Şöyle. TNT ile patladılar. Evet. Şöyle. Oldu. Şöyle. Üste sıkacağım. Evet. Şöyle. Şimdi bunu buraya ateş edeceğiz. TNT böyle gelecek. Bu adamın kafasına düşecek. Bakalım. Evet. Bu da buna bir tane ateş edeceğiz. Buraya gelecek. Ama şöyle kenarına etmemiz lazım. Bakın gördüğünüz gibi. Ne? Şöyle. Evet. Bu son arkadaşlar. Sonra videoyu bitiriyorum. Yapamadım. Bir dakika tekrardan.
Evet. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber şöyle gördüğünüz gibi şöyle bilgisayar oyunu oynadık. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.